Söylediğim gibi bizim bu araçlarla alakalı satın alınması ya da kiralanması yönünde şu anda bir fikrimiz, bir kanaatimiz oluşmadı.
Fiyatların artmayacağını veya da enflasyon sahip gideceğini taahhüt edebiliyor musun? Ya da bunu öngörebiliyor musun? Var mı böyle öngörü?
Ya bugünkü şartları az önce konuştuk zaten.
Ve bizde yok. Biz yükseleceğini düşünüyoruz.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
O zaman alalım.
Ben almayalım mı diyorum abi?
Alalım o zaman.
Almayalım mı diyorum.
Alalım.
Satın alınması ya da kiralanması yönünde şu anda bir fikrimiz, bir kanaatimiz oluşmadı. Ben almayalım mı diyorum abi?
Alalım o zaman.
Almayalım mı diyorum.
Alalım.
Yıl önce elli beş milyona bütün araçları satın alalım dediğimizde o gün yetki verseydiniz bugün yüz yirmi beş milyonu ya da kiralamayı ya da başka bir şeyi konuşmuyor olurduk. Hiçbir kiralama bugün yapmıyor olurduk. İki yıl önce siz zaten bu zararı verdiniz. O zaman söyledik. Gene aynı tavırla algı değiştirerek ve yöneterek bir sürü bahaneyle yok öyle olmaz, yok bu eksik, yok bu yanlış, yok burada eksik bilgi verdiniz, yok bilmem ne, ne oldu? Sonuç olarak yirmi yedi milyona aldığımız araçlar bugün yetmiş seksen milyon. İyi ki de almışız. İyi ki de almışız. Keşke hepsini alabilseydik. Kiralama olsun istemiyoruz. Biz bunları satın almak istiyoruz. Bir an önce bu e, kiralama garabetinden kurtulup bütün araçlar belediyenin olsun. Kamu hizmetini kendi araçlarımızla verelim istiyoruz. Ve bunların hepsi hizmet aracı. Bunların hepsi kamyon. Liste hepinize verildi. Listeler ortada. Kamyon var içinde, J C B var içerisinde, e, asfalt robotu var içerisinde. Bunlar hizmet aracı. E bunlar hizmet aracı. Bunları görüyorsunuz. Bunlar makam aracı değil, hiçbir şey değil arkadaşlar.
Senaryoları hep beraber yaşıyoruz. Benim çok merak ettiğim bir şey var arkadaşlar. on beş gün sonra evet dediğinizde bugün evet dediğinizde arasında ne fark olacak yani? Yani on beş gün sonra bir aydınlanma mı yaşayacaksınız? Ya da e, bununla alakalı veya da bu ihale çıksın, bu araçları alma kararını desteklediğinizi söylüyorsunuz. E, yani yani bununla alakalı, hay hay bununla alakalı yok. Ben sizin mutluluğunuzla ilgili uğraşıyoruz. Ara meclis yapıyoruz, tekrar toplanıyoruz, bir daha toplanalım falan. Bırak o zaman, uzatma. Niye böyle habire uzatma, uzatma, uzatma? Ya nereye kadar ya? E bırakın alalım kararı. Tamam, bırakın alalım kararı. on beş gün sonra ne değişecek memlekette? Ya da bu hesap kitapta bir şey mi değişecek? Şunu söylüyorum. Prensiben belediyeye araç almasına karşı mısınız, değil misiniz? Bu salonda seyirciler dahil belediyenin önünde çıkalım. Araba alma kararının yarın araba fiyatlarının artacağının, enflasyonun yükseleceğiyle ilgili bir tanesi yok yükselmeyecek desin. Ne diyorsanız kabul ediyorum var.
Bugün Bugünkü şartlar
Kara, kara, sen bunun fiyatlarının artmayacağını veya da enflasyon sahip gideceğini taahhüt edebiliyor musun? Ya da bunu öngörebiliyor musun? Var mı böyle öngörü?
ya bugünkü şartları az önce konuştuk zaten.
Bizde yok. Biz yükseleceğini düşünüyoruz.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
O zaman alalım.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
O zaman alalım.